Hayvanların, bugün tanıdığınız hayvanların ata türleri yayılmaya başlıyor. Ve derken dördüncü zamandan sonra insan başlıyor. Önüme eşyalar gelmiş, kusura bakmayın, bugün aksilik güzel çıkmayacak ama. Dolayısıyla bu anlatım, hani ilkokullarda bir zaman çizelgemiz vardır. Bizde her zaman Evet, her zaman elimizin altında bunlar var.
Bu tarihe giriş gibi bu da yani.
Ve biz her gelene, ister teyzeler, amcalar gelsin, ister minicik ilkokul çocukları gelsin, belli bir ortalama bir dil ile herkesin kapabileceği türde anlatımımızı yapıyoruz.
Peki o Senozoik zaman mesela neden öyle Paleosen, Eosen diye de ayrılmış hocam?
Onları
Paşalar Kazısı 1965-69 yılları arasında Türkiye Linyit araştırmaları sırasında Paşalar bölgesinde, Paşalar Köyü'nde yol yapımı çalışması, orman yolu açılırken keşfedilen kazı alanlarından bir tanesi. Yaklaşık 15 milyon yıla tarihlendirilmektedir. Türkiye'deki bu yıllara tarihlendirilen en eski kazı alanı olarak kayıtlara geçmiştir. Paşalar lokalitesi, Paşalar Kazısı 1983 yılında Profesör Doktor Berna Alpagut tarafından başlatılmış ve başlatılmıştır. 2020 yılından itibaren ise Hitit Üniversitesi'nin destekleriyle birlikte tarafından yürütülmektedir. Onursal Başkanımız Profesör Doktor Berna Alpagut'la birlikte. Buranın en önemli özelliklerinden birisi dünyanın en zengin fosil koleksiyonuna sahip kazı alanlarından birisi olmasıdır. Yaklaşık 24 bine yakın fosil koleksiyonumuz bulunmaktadır. Bunun yanı sıra yaklaşık 15 milyon yıla tarihlendirilen Paşalar Kazısı'ndan çıkan türler arasında Anadolu'da yaşamış olan endemik türler yer almaktadır. Özellikle hani mesela Van kedisi ya da Ankara keçisi gibi endemik türler arasında yer alan paşalar fili olarak da bildiğimiz Gomphotherium paschalarense yaşamıştır. Paşalar kazısı biyoçeşitlilik açısından zengin fosil yataklarından bir diğeridir. Ve bugüne kadar 63 tür keşfedilmiştir. Bu keşfedilen türler arasında ayılar, gergedanlar, zürafalar, amfisyon dediğimiz karnivor yani etçil canlı grupları yer almaktadır. Paşalar birçok canlı türüne ev sahipliği yapmıştır. Bunlar arasında burada sadece paşalara özgü yaşayan canlı grupları vardır. Bu gruplar arasında paşalar fili dediğimiz Gomphotherium paschalarense yer almaktadır. Gomphotherium paschalarense olarak bildiğimiz paşalar filinin en önemli özelliği defans dişleri olarak bildiğimiz dişlerin, yani ön dişlerinin yukarıya doğru değil de aşağıya doğru yönlendirilmesidir. En karakteristik özelliklerinden bir tanesi budur. Paşalar faunası Avrupa, Asya, Afrika ve Kuzey Amerika kökenli 63 türü içeren zengin bir biyoçeşitliliğe sahip bir kazı alanıdır. Bu hayvan grupları arasında etçillerden sırtlangillere, ayıgillerden kedigillere kadar birçok hayvan grubunu barındırmaktadır. Paşalar faunasında 15 milyon yıl önce yaşamış olan bu canlıların peki soyu nasıl tükendi? Miyosen olarak adlandırdığımız yaklaşık 25 milyon ile 5 milyon yıllar arasında tarihlendirilen dönemin sonlarına doğru gelindiğinde büyük bir kuraklık yaşanıyor. Hatta Messiniyen krizi olarak da adlandırılıyor bu kuraklık. Bu kuraklık sonucunda bu kuraklıkla birlikte paşalarda yaşamış olan hayvanların da soyu tükenmiş bulunmaktadır. Paşalar kazısı 1983 yılından beri aktif olarak devam eden kazı alanıdır ve bu sene 40. yılımıza girmiş bulunmaktayız.
Hazır hocam.
Paşaların hortumgilleri arasında yer alan paşalar fili, paşalara özgü bu tür Gomphotherium paschalarense olarak bilinmektedir ve en büyük özelliği dişlerinin aşağıya doğru kıvrılmasıdır. Ve büyük olasılıkla paşalarda ormanlık bir paleoekolojik ortam vardı ve Gomphotherium paschalarense de bu ortama uyum sağlamıştı.